De konuştuk ama bir mikrofon alabilir miyim ya? Yayından önce konuştuk, meşhur oldum dedi. O sıra kayıtta oldu. Kayıtta. Kardeşim o sıra kayıtta değildik, meşhur olmamıştın, yarı meşhurdun. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsim neydi?
Adım Ahmet.
Ahmet. Nereden geliyorsun?
Sudanlıyım. Normalde Sudan'da, e, ülkem Sudan.
He, Nil Nehri'ni biliyoruz biz.
Burada on dokuz Mayıs Samsun'da orada öğrenciyim yani.
<laughs> Önceden sorular hazırladım. Nil Nehri'ni biliyoruz. Oraya yakın mıydın?
Yani İstanbul'dan uçakla üç buçuk saat yani fazla değil yani.
Çok güzel. Ne yapıyorsun abi?
Makine mühendisliği doktora öğrencisiyim.
Doktora öğrencisi. Hangi üniversitede?
Evet.
Vay.
on dokuz Mayıs.
Helal olsun. Helal olsun. Ee, kaç senedir buradasın?
Bu üçüncü sene.
Abi Türkçe falan artık oturmuş, rahat rahat konuşuyorsun.
Galiba benim kokum Türk. Şaka yaptım yani. <laughs>
Bak şimdi meşhur oldun. Ahmet büyük yürüdün ya. Tamamsın yani artık tamam. Ta, hiç programı izliyor muydun? Yok.
Yani şimdiden sonra inşallah devam izleyeyim yani.
<laughs> O da kendin çıktın. Peki nasıl geldin buraya? Gel program var diye mi getirdiler? Niye git? Yani neye geldiğini biliyor musun en azından?
Gerçekten yani ben bu Samsunlu bir tim gururluyum yani. Onlarla her program iyi oluyor yani. <laughs> Her zaman yani.
Sorunun cevabı değil değil mi bu?
<laughs>
Yok şey dedim, buraya seni nasıl getirdiler? Gel Ahmet bir şey göstereceğiz mi dedi. Yani
Yani biz normalde bir e, gezmeye ve eğlenceli bir program için planladık.
he, eğlenceli, sonra burası oldu diyor.
Sonra geldik yani ama bu program benim için sürpriz oldu yani.
Sürpriz, hiç haberin yoktu yani.
Hiç haberim yoktu.
Hiç ne olacağını da bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Beni tanı hiç tanımıyorsun.
Tanımıyorum. <laughs>
Peki böyle tanıyınca sevdin mi?
Yani ben çok mutlu oldum yani. Bir saniye bile mutlu oldum ve meşhur bir adam oldum yani. Olmaz mı?
Şimdi Ahmet e, program bilmediğin için söylüyorum. İşte üç adam diyor. Ben birincisiyim. En e, geniş olanı. E, iki kişi daha var. Onlarla da tanıştıracağım seni. Hazır mısın? Bakıyor üç tane adam ne yapıyorlar falan.
Ben hazırım ya. Madem ki üç kişi ben dördüncüyüm.
Oh. <laughs> Alkışlarınızla Oğuzhan Koç geliyor.
Ne oluyor? Neler oluyor?
Vallahi dördüncüyü bulduk. Yani <laughs>
Ne olduğunu hiç bilmeyen bir adam var değil mi şu an stüdyoda?
evet hiç.
Neler olacak neler. Hiç haberin yok.
<laughs>
Biz birazdan var ya çıldıracağız hepimiz böylece.
Delirdi.
Bir şey söyleyeceğim. Ayrıca sen Türkiye'de ünlüsün. Sen Erdal Bakkal değil misin ya?
<laughs>
Bayağı benzemiyor mu ya?
Öncelikle hoş geldin yakışıklı diyorum.
Gerçekten Erdal Bakkal ya.
Ya, Cengiz Bozkurt'a benziyor değil mi?
Cengiz abiye selam olsun buradan bu arada. Evet, Cengiz Bozkurt'a benziyorsun.
Ha.
Araştır bak bunu.
Evet.
Vallahi benziyorsun, çok benziyorsun hem de.
Bakıyor, kendine bakıyor da. Ekranda kendini beğendin mi Ahmet? Nasıl çıkıyorsun?
Ben normalde eski zamandan beri özel kişi ve şimdi en özel oldum yani. Memnunum.
Ha, evet. Sen hani sen böyle makine mühendisliği doktora yaparken bile bir gün ünlü olacağım hissediyorum mu diye düşünüyordun.
Vallahi ben gerçekten şey makine tasarımcı falan en ünlü olmak istedim yani ama
Oğlum artık oturuş şuna falan girdi ya. Vallahi yani ne diyeyim Eser şimdi.
<laughs> Bu, bu anı beklemiş yıllarca ya.
Böyle bir şey yok.
He.
ama şimdi galiba sosyal medyada daha ünlü oldum yani. Bu makine mühendisliği duracağım.
Ahmet gerçekten sen dördüncü olursun ha. Sen de skeç falan da oynar Ahmet'le, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Her şeyi yapar şu an yani.
Gerçi orada biri skeç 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 diyordu ama ona da geleceğiz.
Şu an ben ondan daha heyecanlıyım ya. Dört yıldır yapıyorum bu programı. Adamda böyle bir rahatlık yok. Mükemmel yani.
<laughs>
Harika.
Estağfurullah, artık öyle değil
Ben artık meşhurum.
Tabii tabii.
yani.
Helal olsun sana.
Yetmedi bak.
Helal olsun size de.
Sadece bu değil Ahmet. Bir tane daha geliyor, onunla başa çıkamazsın. İbrahim Büyükak geliyor alkışlarınızla.
Merhabalar arkadaşlar. Merhaba Ahmet, hoş geldin.
Hoş geldin.
Artık Ahmet bizden.
Vallahi Ahmet çok iyi ya. Deminden beri monitörden izliyorum. Vallahi mükemmel.
Tam
Sen duymadın. Sana ne dedi biliyor musun? Sana da hoş geldin yakışıklı diyorum dedi. Sana yakışıklı dedi.
Aa.
Ahmet sence ben nasılım?
Eyvallah.
Vallahi bence en yakışıklı o.
Tüh ya.
Sudan'dan olmadı. Ya
Su, sudan bir sebep bulursun diye düşündüm ama hiç, hiç bizde bir şey yok yani. Sudan'da da olmuyor.
gerçi hiç mi mesela, hiç mi gideri yok bu çocuğun?
Olmuyor abi.
Gideri yok neden?
Yani üçümüz diyorum, dördüncü varsa
Uçuğunuz diyorum diye böyle bir girdin.
yani ben kendimi seçiyorum yani normalde.
Dördüncü olmasın. <laughs>
Bir Erdal Bakkal'ı versene, Oğuzhan benzetmişti. Ya tam kafayı öyle yapsana. Biraz sağa yatırsana kafanı.
Evet, o da harika bir adam yani maşallah.
A Ahmet, Ahmet kafayı sağa yatırsana biraz.
Böyle bir yatır Ahmet, kafayı böyle bir yatırsana bak onun gibi.
Heh. Biraz.
Öyle mi yapıyorum?
Hafif buraya doğru dön. Bize doğru hafif dön. Dön, dön, dön. Gel, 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 gel. <laughs> Biraz daha geriye doğru kafayı yatır.
Gerçekten benziyor.
Geriye doğru.
Gülüm,
Geriye at şöyle.
Kafayı geriye... Bakma, bakma.
gülümseme istiyor mu?
Dön o tarafa. Tam öyle yapmaya çalışsana. Aynısını yapmaya çalışsana. Aynısını. Yatır geriye doğru biraz kafayı.
Vallahi en yakışıklı ben. Doğru muyum? <laughs>
Çok iyi.
Ya mükemmel ya. Evet sevgili izleyenler, üç adam başlıyor alkışlarınızla. <laughs> Ya gerçekten Ahmet'le çok güzel başladık.
Ay ay ay.